Sosyal medyada hakkında taciz iddiaları ortaya atılan yayıncı İbrahim Çolak yaşamına son verdi. Çolak, akşam saatlerinde Twitter hesabından kendimi böyle bir sona hazırlamamıştım. İyi bir insan olmaktı dileğim, başaramadım. Saatlerce, günlerce yazabilirim ancak bu hiçbir şeyi geri getirmez. Ben şu saatten sonra eşimin, evlatlarımın, dostlarımın yüzüne bakamam mesajını paylaştı. Kendisini tanıdığını söyleyen bazı sosyal medya kullanıcıları bu mesajların ardından Çolak'a ulaşamadıklarını yazdı. Daha sonra Yeni Şafak yazarı İsmail Kılıç Arslan, Çolak'ın intihar ederek yaşamına son verdiğini duyurdu. İsmail Kılıç Arslan ise Twitter hesabından yaptığı açıklamada İbrahim Çolak intihar ederek son verdi hayatına. Ne diyeyim, ne yazayım bilmiyorum. Bildiğim tek şey intiharın hiçbir şart altında çözüm ve uygun son olmadığı. Çok üzgünüm.